Almayacağım şey olmasın.
O kadar mutluyuz ki evde uğraşıyoruz, didiniyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Bunun böyle değerlenmesi çok güzel bir fırsat bizim için. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu yüzden.
Ya çok güzel oldu. Herkes için çok yararlı, çok kazançlı oldu. Bizim için İyi bir şey oldu yani, etkinlik oldu bayanlar için. İnşallah devamını diliyoruz. <laughs>
Etkinlik çok güzel geçiyor. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kadın var ve hepsi el emeği ürünler yapıp satışını eve küçük de olsa bir katkı sağlıyorlar. Aynı zamanda da burada görmüş olduğunuz gibi sosyalleşiyoruz. Birçok insan tanıyoruz. Ürünlerimizi tanıtıyoruz. Kendimizi de tanıtmış oluyoruz bu şekilde.
Kışın da yapılsın, yazın da yapılsın. Kadınlarımızı teşvik etmiş oluyorsunuz aynı zamanda. Çünkü onlar da bir şeyler ürettikçe, sattıkça kendilerine bir özgüvenleri geliyor. Onlar da daha yani mutlu oluyorlar.
Ben ilk kez böyle bir toplulukta bulundum. İsmim Derya Cönte. Üstelik komşunuz olan Amasya ilinden geliyorum. Belediye başkanımıza, Cemil Bey'e, sevgili eşine, Esin Hanım'a, Sevtap Hanım'a, yani yönetimde olan herkese çok teşekkür ederim. 53 yaşındayım. Bu sanatla 13 yıldır beraberim. Nedenini de açıklamak isterim. Uzun, yani sizi yormayacaksa. Uzun yıllar işsizlik yaşadım. Çok parasızlık yaşadım. Bu ülkemizin durumunda çok çabaladım. En sonunda annem destek oldu. Bana bir atölye açtı Amasya'da. Ama orada satışlarımız çok iyi değildi. Muhteşem bir festival oldu. Gerçekten çok güzel geçti. Herkesi düşünmüşsünüz, çocukları, ne bileyim yani bizleri, emekçileri. Çok mutluyum. Çok sevdiğim, vitray sanatını da tanıttığım için ayrıca çok mutluyum. Tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Göçmen bir ailenin kızıyım. Ve hep ailemle küçüklüğümden bu zamana kadar işte paranı al kötü günler için kenarıya biriktir, paranı al kötü günler için kenarıya biriktir dendiğinde bundan 5 yıl öncesi için o zaman belediye başkanının basın danışmanlığını yapıyorum. Oturan herkesten ricam şu, ayaklarımızı bağdaş durumundan düz konuma getiriyoruz. Bir elimizi göbek deliğimizin üzerine koyalım, bir elimizi de göğsümüze. Ayakta olanlar da ölçümleyebilir kendi nefesini. Ve normalde benimle şu anda konuşurken ya da bir arkadaşınızla konuşurken ki nefesinizi alıp vermenizi istiyorum. Ve nefes bu tüm bedenler arasında bir köprü. Doğru nefes, yani %80 toksinleri atmak için ihtiyacınız olan nefes. Evet. Bakın hemen biraz öncekine göre süreniz uzamaya başladı bile. Giderse fark edin. Ve tekrardan bedenindeki nefesi alın. Burada olmak güvenli. Nefes almak.
Ayakların çıplak, patika bir yolda yürüdüğünü gör. O güneş, o toprağı o kadar güzel ısıtmış ki ayaklarının altından o sıcaklık şimdi tüm bedenine yayılıyor. Huzurluyken nasıl ellerin hareket ediyor? Gözlerinin içindeki ışıltıyı gör. Ve başkalarının sana nasıl davrandığına ve senin onlara nasıl davrandığına.
2 günden az olması veya eskisine göre azalması olarak değerlendiriyoruz. Bunu kimlerde görüyoruz? Daha çok sık doğum yapmış, çok doğum yapmış, sezaryenle doğum yapmış insanlarda, birden fazla kürtaj olmuş insanlarda görüyoruz. Şöyle, şimdi vücut, beyin kişisel şeyler. Herkeste bu süreç farklı geçiyor. Kişisel gözlem olarak söyleyecek olursak bu yaklaşık 48-72 ay. Ama yani adet görmekten kesildikten 15 sene sonra gelen insanlar hala bu şikayetlerin devam ettiğini söylüyor. Herkes farklı, doğru yani, ama hastalık olarak demiyoruz tabii böyle bir farklılık. Doğal olarak ortaya çıkan bir yan etki. İleriki hayatınızda herhangi bir sorun açmaz.
Şimdi ilk şansımızı çekiyoruz. 30 numara. Kırmızılı bayan.
Ne yapsa inadına hoş görüyor.
Hediye açmak ister misiniz?
Anında işi gidiyor.
Çok güzel bir çiğ tabak, el yapması, el emeği, göz nuru. Güle güle kullanın, güzel günlerde. Teşekkür ediyoruz. 200 TL'lik yemek çeki. Afiyet olsun. Atakum Belediyesi Yaşam Park'ta üretilen bir takı. Güle güle kullanın.
Sen kendi derdine yan, beni bana bırak artık uslan. Al hatıralardan ne varsa al. Kendimden
Geçtiğimiz yolları arıyor gözüm yine. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Gelmiyor beklesem de, yani olmuyor.
Yalvarsam ağlasam, kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere?
Yorgun gibi bir
Var duygularım karışık olabilir mi?
Kal gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol.
Sen de istiyorsun, ben de biliyorsun. Az bir açık etsen ölmezsin.
Tugay orada mı? Tugay.
Son pişmanlıklar soluyor. Ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki ben eve geç kaldım. Ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki. Ağaçların alt dallarındaki kirazlar insanların, üst dallarındaki kirazlarsa kuşların olur. Bir gün bu köye bir gezgin geldi. Evet, alkış. Taş çorbası kazanında dönüyor. Taş çorbasına aç olan herkes bilir. Çünkü taş çorbası lezzeti paylaşılır. Kazandan nefis kokular yükselmeye başladı.
Gençler size kaşık soğuk sıcak.
Hayır alıp açığa geç.
Gezmeye geldik, tesadüfen burayı gördük, öyle uğradık. Teşekkür ederiz, ellerinize sağlık.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu düzenlemeden dolayı. Sağ olun.
Evet, eğleniyoruz. Oynaya oynaya gidiyoruz. Satış yapıyoruz. Gayet güzel. Teşekkür.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir organizasyon, inşallah devamı olur. Vatandaşlar geliyorlar, sosyalleşiyorlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kolay gelsin.
Nerede, çarem nerede, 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 en son çizgi nerede, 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 çarem nerede? Çok teşekkür ederiz. Herkes peşinden koşuyor, o tatlı dilin güler yüzün inan
Yürek koklatıyor. Seni alan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest oldu, vallahi jest oldu. Ah, seni alan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest oldu.
Almışım da sonra alemdara gitmişiz, öyle mi? Yaptığımı geç bunları. Anam
Gerek bazen
sen
hayatı sıfırlamak.
Hayat sıfır
Baştan.
Bir Alaturka yüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi. Şimdi zamanı sızdıran. Hep aklımda kalacaksın. Bakma öyle. Sakladın mı benden, ihanetin neden? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden, ihanetin neden? Bir şey söyle. Ruhumda hala dediler bu kız neymiş? Felaket.
Dünyamda zelzele, hala salınır bu hergele.
Yetmedi yaktın, haybeden bir gerçeküstü açtın. Yaşarım seni size. Dans ederim hayalimle, yine de yaşarım seni. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım, İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım, şehit olanları deftere yazdım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Teşekkürler, herkesin ayağına sağlık.